Merhabalar, nasılsınız? Bugün birazcık zor bir konu seçtim. Zor diyorum çünkü bu konu hakkında herkesin bir söyleyecek bir şeyleri var. Konumuz şu: bir şeyleri istiyoruz, İstediğimiz şeyleri yapamıyoruz. İstediğimiz şeyler bir şekilde olmuyor. Bunun bir sırrı var mı? Ya da bazı insanların sanki bütün istekleri gerçekleşiyormuş gibi. Onların kerameti var mı? Gibi konular değinmek istiyorum. Çok hazırlık yapmadım bu konuya. Konu çok sevdiğim bir konu. Ben de üzerine çok fazla düşünüyorum aslında. Ee, çok böyle biraz spontane olacak. Bakalım ne çıkacak, ben de merak ediyorum. Şimdi bir konuya şöyle bir giriş yapalım. Ee, evet, bazı insanların istekleri e, sanki böyle çok daha kolay oluyormuş gibi. Ee, çok çalışkanlar mı? Çok e, istemeyi mi biliyorlar? Doğru insanlarla mı arkadaşlık yapıyorlar? E, aileden dolayı mı? Yani çok fazla parametresi olan bir konu aslında. E, ben de bu konu üzerinde çalışıyorum. Kim istemez zaten istediği şeyleri hayatına alabilmeyi, hızlıca erişebilmeyi herkes ister. E, benim de bazı şeyler çok daha kolay olmasına rağmen bazı şeylerde zorlanıyorum. E, fakat böyle çok spiritüel bir taraftan konuşmayacağım bugün. Öyle bir tarafım da var aslında ama o tarafta da bir inandığım şeyler var. Bugün biraz daha gerçekçi bir tarafından konuşacağım bunu. Şimdi istediğimiz şeye ne kadar odaklıysak aslında onu elde etmek o kadar kolay oluyor. Yani bu istediğimiz şeyler çok böyle diyorum ya, ütopik şeyler olmasına da gerek yok. Basit şeylere de, de boğuluyoruz aslında. İşte iş değiştirmek istiyorum, bir türlü iş bulamıyorum diyen o kadar çok danışanım vardı ki benim. Veya işte işte başarılı olmak istiyorum, görünmezim, daha fazla şeyde olmak istiyorum ama kimse beni görmüyor. İstediğimi bir türlü yapamıyorum. Daha düzenli olmak istiyorum ama olmuyor şeklinde. Aslında bu konunun da çok fazla parametresi var, çok fazla ayağı var. Buradaki istemeyi her şey olarak düşünebiliriz. Şimdi bir şey inan, bir şeyi öğrendim ve inandım artık. Odak neredeyse hayatta ona göre şekilleniyor. Siz bir şeyleri isteyip isteyip bir köşeye atıyorsanız o o köşede kalıyor. Onu gözünüzün önüne koyduğunuz zaman aslında e, o artık orada ve onun için her gün bir şeyler yapmaya başlıyorsunuz. Yani sadece odaklan, manifestle falan tadında bir şey söylemiyorum. Eğer istediğiniz şey için bir hareket, bir action yoksa o şey çok istemekle kalıyor. Ha, çok isteyip oldurabilen insanlar da var. Bu başka bir video konusu olabilir ama temelde siz onu isteyip unutuyorsanız o da sizi unutuyor.
Yani öncelikle ne istediğinize karar verip netleştirmek gerekiyor. Yani kafada ya ben böyle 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 bir iş istiyorum. Şimdi buradaki e, netleşme konusu da çok önemli. Bazen istediğimiz şeyin ne olduğunu da bilmiyoruz. Yani bir şey istiyoruz ama istiyor muyuz? Ne kadar istiyoruz? Niye istiyoruz? Yok, net değil. Aslında e, ben yazmanın gücüne çok inanıyorum. Yani yazmanın kerameti kafayı aslında kafamızı o istediğimiz şeyi o odaklanmamıza sebep oluyor ve aslında daha net görmemize sebep oluyor ne istediğimizi. Yani istediğiniz şeyi yazın ama bütün ayrıntılarıyla. Bir iş istiyorsanız yeni bir iş, bütün ayrıntılar. Yani maaştan tutun da çalışacağınız yöneticiye kadar bütün ayrıntıları yazın. Bunu yazdığınız zaman bir kere kendinizi ikna etmiş oluyorsunuz. Ya ben böyle bir şey istiyorum diye. Kendi kendinize bir anlaşma aslında yapmış oluyorsunuz. Bu birinci kural. İkinci kural burada e, istedik, yazdık, kalem kağıtla netleştirdik. O kalemi kağıdı, o defteri bir köşeye fırlatıp atmıyoruz. O hep bir köşede olması gerekiyor ve sürekli okumamız gerekiyor. Sürekli görmemiz lazım, hatırlamak lazım. Unuttuğumuz zaman da oraya gidip bakmak lazım. Bu da aslında ikinci ipucu. Yaz, yazdıktan sonra ona sürekli bak. Daha sonra bu en önemlisi. Bunların hepsini yaparsınız ama gene elde edemezsiniz. Harekete geç. Harekete geçerseniz bir şeyler olmaya başladığını gözle, gözlemleyeceksiniz. Yani iş arıyorsunuz, iş istiyorsunuz ama iş <laughs> aramıyorsunuz. İş arıyorsunuz ama C V'nize böyle bakmak, öyle bir C V var. Her gün o şey için bir şey yapıyor musunuz? O istediğiniz şey için. Eğer yapmıyorsanız hobi olarak iş arıyorsunuz. Yani öyle bir gerçek var. Her gün iş aramak için ne yapıyorum? Her gün o şey için bir şey yapıyor muyum? Bugün istediğin o şey için ne yaptın sorusu aslında çok önemli. Onu hep gündemde tutarsanız aslında o şeyin çok böyle sihirli bir şekilde size geldiğini göreceksiniz. Bazı istekler görece büyük istekler. Görece diyorum çünkü bize göre. Yani diğer kişilere göre çok büyük değil. Biz onu gözümüzde çok büyük olarak kodlamışsak onu elde etmemiz daha uzun sürüyor. Orada da aslında aşamalı, aşamalı olarak o şeye gitmek, o istediğimiz arzuyu birazcık böyle e, şeylere bölüp, parçalara bölüp o şekilde istemek de aslında bilinçaltını e, ikna ediyorsunuz. Yani ben şu kadarına ulaşamam ama şu kadarına önce ulaşmayı e, istemeliyim gibi. E, bunda da şöyle bir örnek verebiliriz. Eğer işinizden hiç memnun değilseniz ve yurt dışında çalışmak istiyorsanız, bir şekilde Avrupa'ya gitmek istiyorsunuz, belki Amerika'ya gitmek istiyorsunuz ama daha Türkiye'de bile e, İyi bir yerde ya da bulunduğunuz yerde bile iyi bir yerde çalışmıyorsanız bu sefer beyin şey diyor, ben kim, işte Amerika'ya gitmek kim gibi kendinizi ikna edemiyorsunuz. Orada mesela şey yapılabilir. E, hemen bir, bir liste, ben nasıl bir iş istiyorum, işte Amerika'da bir iş istiyorum, New York'ta çalışmak istiyorum, şöyle şöyle maaşım olsun. Bunu yazıyorsunuz ama bilinçaltı buna inanmıyor. Çünkü arada çok büyük bir gap var. Aşamalı olarak önce başka bir işe geçip biraz şartları düzeltip eksik olan şeyi o iş yerinde kapatmaya çalışmak, işte İngilizcenize yatırım yapmak gibi onu gündemde tuttukça e, elde edilmenin çok daha kolay olduğunu gözlemleyeceksiniz. E, umuyorum anlatabilmişimdir. Konu çok daha derin bir konu ama ben çok derine girmek istemiyorum. E, şimdilik böyle bu kadar e, küçük bir ipucu gibi bir şey vermek istedim. Umuyorum faydalı olmuştur. Bir sonraki videoya kadar kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.